Hello everyone. Merhaba sevgili 10. sınıf öğrencilerim. Bugün sizlerle beraber İngilizce ikinci yazılımıza çalışıyoruz. Sizler için bazı çalışma soruları hazırladım. İkinci sınavımızda şimdiki zaman, geniş zaman ve geçmiş zaman ayrımına çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar nerelerde kullanılır? Hangi öznede hangi takı gelir? Bunların hepsini detaylı bir şekilde bilmemiz gerekmekte. Şimdi bunlarla alakalı size bir ipucu kısmı hazırladım. Öncelikle ona bakalım. Daha sonra da bu birinci etkinliğimizi yapalım. Şimdi birincisi şimdiki zaman. Şimdiki zaman çok basit, çok temel bir zaman. Şu anda yaptığımız eylemleri bize gösteriyor. Mesela şu anda ben ders anlatıyorum. Şu anda yazı yazıyorum. Şimdi yemek yiyorum. Yani şimdiki zamanda yaptığımız ve devam eden eylemleri bize anlatıyor. Burada çok basit. Am is are artı fiilimize ing takısı geliyor. Bunların olumsuz halleri I am not, he isn't ya da we aren't. Bunlara tabii ki olumsuz cümlede de ing takısı geliyor. Buna yine dikkat edelim. Şimdiki zamanda soru cümlelerinde am is are başa geçiyor ve ing takısı yine devam ediyor. Yani olumlu, olumsuz ve soru hepsinde mutlaka ing takısına dikkat ediyoruz. Ing takısını yazmadığımız zaman sorumuz eksik olur, cümlemiz yarım kalır. Ing takısı çok çok önemli. Bunu anladık. O zaman geniş zamana bir bakalım. Geniş zaman. Geniş zaman bizim alışkanlıklarımızı belli eden zaman. Mesela ben her gün duş alırım. Ben her gün bir bardak kahve içerim. Ya da her sabah dişlerimi fırçalarım. Her gün okula giderim. Her hafta sonu sinemaya giderim. Gördüğünüz gibi belli rutinler, alışkanlıklar verilmiş. Geniş zaman bu şekilde. He, she, it'te s takısı geliyor. Bunun olumsuz hali I, you, we, they'de don't, he, she, it'te doesn't. Sorularda da do ve does en başa geçmekte. Bunlar da her zaman fiilimizin birinci halini kullanıyoruz. Herhangi bir ek gelmiyor. Sadece yalın hal.
Tamam. Şimdi geçmiş zamana geldik. Geçmiş zaman önceden yaptığımız olaylar. Yaptığımız olay üzerinden belli bir zaman geçmiş, geçmişte kalmış. Mesela dün, geçen hafta, geçen ay, geçen sene, 5 saat önce gibi olaylar. Bunlar da mutlaka fiilimizin ikinci halini kullanıyoruz. İkinci hal demişken eğer fiilimiz düzenli ise ed gelir. Mesela played. Ed geldi. Eğer düzensiz fiilse mesela go diyelim. Went'e dönüşüyor. Went. Bu düzensiz fiiller için mutlaka düzensiz fiiller listesine göz atın. Çünkü sınavda karşınıza bu ikinci haller çıkabilir. Şimdi geçmiş zamanda olumsuz yapıya baktığımızda didn't görmekteyiz. Didn't'tan sonra fiilin birinci hali gelir. Buna çok çok dikkat edelim. Soru cümlesinde de yine did en başa gelir. Sonra özne, sonra fiilin yine birinci hali. Burada bunlara çok dikkat ediyoruz. Birinci hal. Bunları kısa bir tekrar yaptığımıza göre bakalım sorularımıza geçebiliriz. Şimdi my father bla bla drink nokta nokta dedik. Daha sonra drink gelmiş. A cup of coffee every morning. Benim babam her sabah bir bardak kahve içmez. Parantez içine dikkat edin. Parantez içinde olumsuz bir cümle verdiği bize söylenmiş. Şimdi every morning. Her sabah. Her sabah, her gün, her yıl, her hafta sonu gibi sıklık belirten şeyler geniş zamandır. Bu geniş zaman. Geniş zamanda he, she, it'te s takısı gelir. My father. Mesela olumlu bir cümle olsaydı drinks. Drinks diyecektik. Ama bu olumsuz bir cümle olduğu için doesn't drink. Doesn't'tan sonra fiilin birinci hali geldi. Şimdi ikinci cümle. Eray. Eray dün pizza yemedi. Olumsuz vermiş çünkü. Yesterday dün. Dün dediği için bu da geçmiş zaman. Geçmiş zaman. Geçmiş zaman olduğu için ve de olumsuz olduğu için biz burada didn't kullandık. Didn't'tan sonra fiilimizin birinci hali. Bunu da anladık. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Büşra bir film izliyor şu anda. Olumlu cümle right now vermiş. Right now şu anda demek. O yüzden şimdiki zaman.
Bakalım, Büşra şu anda bir film izliyor. Olumlu olduğu için, Büşra da she olduğu için she is watching. Watch fiilimize ing takısı ekledik. Sonraki soruya bakalım. Sena geçen kış alışverişe gitti mi diye sorduk. Geçen kış olduğu için geçmiş zaman. Geçmiş zamanın soru cümlesi. Geçmiş zamanın soru cümlesinde biz did kullanıyoruz. Did'i en başa yazdık. Daha sonra did Sena fiilimiz soru cümlelerinde birinci halde kalıyor. Go'nun birinci hali. Yani hiçbir ek almamış hali yine go olarak kullanıyoruz. Evet, buraya kadar umarım anlamadığınız bir yer yoktur. Açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bakalım sonraki sorumuz. Rüveyda ve Sevil. İki kişiler bunlar. İki kişi. Çoğul yani. Şu anda yüzüyorlar mı? Now gördük hemen şimdiki zaman. Şimdiki zaman ve Rüveyda ve Sevil iki kişi, yani bunlar they. They olduğu için soru cümlesinde en başa are geldi. Sonra swim. Swim fiiline ing eklediğimizde swimming. Ama buradaki m'ler iki tane oluyor. Burada bir türeme olayı var. Buna dikkat edelim. Swimming. Tamam. Gayet güzel gidiyoruz. Arka sayfaya geçelim. Şimdi burada cümleleri pozitif yapınız demiş. Hemen bir bakalım. Kadir didn't go to hospital last week. Kadir geçen hafta hastaneye gitmedi. Şimdi burada last week geçen hafta, didn't go kullanmış. Geçmiş zaman olduğunu anlıyoruz. Geçmiş zamanda biz bunu olumlu cümleye çevireceğimiz zaman didn't ortadan kalkar. Go fiili de ikinci haline gelir. Go'nun ikinci hali went. Go'nun ikinci hali. İkinci hali went. Didn't'ı kaldırdık. Go'nun da ikinci hali olan went'i yazdık. Cümlenin devamı aynı şekilde devam etmekte. İkinci soruya bakalım. Yine burada didn't vermiş. Didn't gördüğümüz zaman geçmiş zaman. Geçmiş zamanı biz olumluya çevireceğiz. Kasım geçen gece makarna yapmadı. Didn't'ı kaldır. Make'in de ikinci halini getir. Make'in ikinci hali made. Kasım geçen gece makarna yaptı. Sadece dediğim gibi didn't'ı kaldırıyoruz. Make'i de made yapıyoruz. Bu kadar basit. Cümlenin devamı aynı şekilde geliyor.
Şimdi bir bakalım. Enes. Enes doesn't watch a movie every month. Enes her ay bir film izlemez. Every month dediği zaman ne anlıyoruz? Her ay. Her ay yani bir sıklık belirten bir kelime. Geniş zaman. Geniş zaman olduğunu anlıyoruz. Geniş zamanı olumluya çevirmek istediğimizde doesn't'ı kaldır. Watch. Watch'u ne yapacağız? Şimdi Enes he demek. He. Yani erkek. Erkek olduğu zaman biz S takısı getiriyorduk. Enes watches. Burada S takısı geldi. Şu E eklendi. Ona da dikkat edelim. Şimdi ne oldu? Enes her ay bir tane film izler. Bunu bu şekilde yaptık. Gayet kolay. Bakalım. We aren't swimming now. Now şimdiki zaman. Biz şu anda yüzmüyoruz. Bunu olumluya çevirmek için olumsuz olan yapıyı at. Bunu at. We are swimming now. Are oldu. Yani aren't are'a dönüştü. Swimming aynı şekilde kalıyor. Now da kalıyor. Sıradaki sorum. I didn't buy a book last morning. Ben geçen sabah bir kitap satın almadım. Şimdi geçen sabah dediği için bu geçmiş zaman. Evet. Geçmiş zamanı olumluya çevireceğiz. Didn't'ı kaldır. Buy. Buy fiilinin ikinci halini bul. Buy, bought. Bu da buy'ın ikinci hali. Ne oldu olumlu hali? Geçen sabah bir kitap satın aldım. Olumlu hale çevirdik. Burada ipucumuz her zaman cümlenin sonuna bakıyoruz. Cümlenin sonundaki zaman yapısı. Geçen hafta, geçen gece, her ay, şu anda, geçen sabah. Bunlara baktığımız zaman cümle geçmiş zaman mı, geniş zaman mı, şimdiki zaman mı kavrayabiliyoruz. Bunu kavradıktan sonra olumsuz olan yapıları çıkardık. Ve özneye göre herhangi bir ek geliyor mu ona baktık. Mesela geniş zamanda he, she, it'te s takısı geliyordu. Mesela Enes watches. S takısı gelmişti. Buna da mutlaka dikkat edelim. Evet. Şimdi evet, burada da özneleri değiştiriniz demiş ve tekrardan cümle yazınız. Şimdi Osman didn't play the violin yesterday. Osman dün keman çalmadı. Şimdi burada Osman yerine we kullanın demiş. Yani Osman yerine we yazdık. Herhangi bir değişiklik olmadı geçmiş zamanda. We didn't play the violin yesterday olarak kaldı. Didn't play aynen yazdık.
Şimdi Ali şu anda eve geliyor. Ali yerine Nurten ve Metin yazacakmışız. Nurten ve Metin iki kişi. İki kişi olduklarında buradaki is are'a dönüşüyor. Are. Are going to oldu. Cümlenin devamı aynı şekilde devam etti. Yani burada dikkat etmemiz gereken şey tekil mi, çoğul mu? Ona bir bakalım. Tekil, çoğul. Hangisi olduğuna dikkat edelim. Şimdi does Hafize. Hafize demiş dergi okur mu? Hafize yerine they getirin demiş. Şimdi Hafize she olduğu için does gelmişti. Ama they'de do gelir. Do they oldu. Bakalım sıradaki sorumuz. Tuğçe sometimes cooks pizza. Tuğçe bazen pizza pişirir. Burada you gelecekmiş. You geldiği zaman you sometimes şimdi Tuğçe she olduğu için s takısı gelmişti. O yüzden you'da biz s takısını kaldırıyoruz. Sadece fiilimizin birinci halini kullandık. Bakalım. Yusuf kot pantolon giymiş miydi dün? Burada herhangi bir değişiklik olmuyor. Sadece Yusuf yerine I, yani ben öznesini koyuyoruz. Ben dün kot pantolon giymiş miydim? Bir soru cümlesi sorduk. Did en başta kaldı. Fiilimiz yine sorularda birinci halde. Evet. Yani burada özne değişikliği yaptığımız zaman tekil mi çoğul mu buna dikkat ediyoruz. Evet, bu kağıdımızı bitirdik. Sıradakine geçelim. Şimdi burada was were ile alakalı bir çalışma var. Was were neydi? Şimdi I'da was kullanıyorduk. He, she, it. Bunlar da was kullanıyoruz. Tekillerde was kullanıyoruz. They, you, we. Bunlar da were kullanıyoruz. Çoğullarda were kullanıyoruz. Bunlara mutlaka dikkat edelim. Yani burada da tekillik, çoğulluk oldukça önemli. Mesela birinci sorumuzda children. Children çocuklar demektir. Çocuklar çoğul.
Çoğul olduğu için were gelecek. Ve bize negatif cümle sormuş. O yüzden weren't. Were'ın olumsuz hali weren't. Yani not eki eklenmiş. Çocuklar 2 saat önce kızgın değillerdi. Burada fark ederseniz was were durum belirten cümlelerde kullanılır. Durum dediğimiz şey kızgın olmak, aç olmak, mutlu olmak, hasta olmak, susuz olmak. Belli başlı duygular, durumlar belirtir. Şimdi my cat, benim kedim. Benim kedim it. It olduğu için was getiriyoruz. Olumlu bir cümle. Benim kedim geçen gece açtı, acıkmıştı. Was getirdik. Şimdi burada 10 sene önce onlar mutlu muydu? They olduğu için were getiriyoruz. Evet, anlaşılıyordur umarım. Devam ediyoruz. He. He olduğu için was geliyor. Bu cepte. Daha sonra olumsuz demiş. Olumsuz olduğu için wasn't. He wasn't ill last weekend. O geçen hafta sonu hasta değildi. Evet, buna da bakalım. Benim köpeğim geçen sabah susamıştı. Benim köpeğim it. Biz it'te ne getiriyorduk? Was. It was. Ayrıca olumlu demiş bize. Olumlu olduğu için was geldi. Bunlar da gayet kolay alıştırmalar. Şimdi cümleleri eşleştiriniz demiş. Bu da benim sizin kitabınızdan aldığım bir etkinlik. Kitabınıza bakabilirsiniz bunun tamamı için. Mesela senin odan kirli. Dirty, kirli demek. O zaman ne yapmalısın? Odanı toplamalısın. Bakalım, toplamalısın olabilir. Mesela tidy olur, clean olur. Toplamak ve temizlemek. Cevaplara bakıyoruz. Birinci şıkta I will turn the light on. Işığı açayım demiş. İkincisinde temizlik yapayım demiş. Temizleyeyim demiş. Üçüncüsünde yardım edeyim demiş. Şimdi burada odan kirli ise odanı temizlersin. O yüzden bu şekilde eşleştiriyoruz. Şimdi ödevimi bitiremiyorum. Böyle ödevini son ana bırakmış ve yetiştiremiyor, bitiremiyor. Biz de ona ne deriz? O zaman ben sana yardım edeyim. I will help you. Sana yardım edeceğim. Biz will'i konuşma anında verdiğimiz kararlarda kullanıyoruz. Sana yardım edeyim, temizleyeyim, geleyim, ışığı açayım. O anda verdiğimiz kararlar.
Evet, çizemiyorum. Burası çok karanlık. Burası karanlıkmış. Karanlıksa ne yaparız? O zaman ışığı açayım. Turn the light. Işığı açayım. Bu şekilde eşleştirdik. Şimdi biz bu videomuzda dil bilgisi kurallarına değindik. Dil bilgisi kuralları oldukça önemli sınav için. Ancak yeterli değil. Eğer tam anlamıyla çalışmak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka ders kitabı ve öğrenci kitabınızdaki kelimeleri, deyimleri inceleyin. Çünkü kelimeler ve deyimler de sınavda her zaman çıkacak şeylerdir. Kelimeleri özellikle Türkçe, İngilizce anlamlarına dikkat ederek, yani eşleştirme yaparak çalışmaya dikkat ediniz. Hepinizi çok çok seviyorum ve sınavda başarılı olacağınıza inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.